Antalya'nın altın çağını birlikte başlatacağız.
Tek biletle bütün ulaşım ağına erişim sağlıyor, aktarmalarda ücret almıyoruz. Üniversiteye yeni kayıt yaptıran öğrencilerimize ilk yıl ücretsiz ulaşım imkanı veriyoruz. Müjde! Yeni evlenecek çiftlerimize 12 ay 5000 TL kira desteği veriyoruz. Antalya Spor ve Falez Kavşağı arası yayalaşıyor. Araç trafiğini yer altına alıyoruz. Antalyalılar yemyeşil bir yaşam alanına kavuşuyor. Bilim merkezleri, Bilişim Vadisi ve Bilim Fest'le yeni bir gelecek inşa ediyoruz. Çiftçinin yüzü gülüyor, sürülmedik tarla kalmıyor. Çiftçiye ucuz mazot desteği, uygun fiyatlı ve güvenli konutlar üretiliyor. Halka erişilebilir konutlar geliyor. Sosyal konut projeleriyle Antalya'nın altın çağı başlıyor. Yaşlılar ve çocuklar kucaklaşıyor, kuşaklar buluşuyor, mutluluk çoğalıyor. Herkes el ele Antalya'nın kalbinde gülümsüyor. Yaşlı Yaşam Köyü projesiyle Antalya'nın altın çağı başlıyor. Sivrisinek sorunu bitiyor, halk sağlığını tehlikeye sokan tüm vektörle mücadele dönemi başlıyor. Vektörel mücadele merkezleriyle Antalya'nın altın çağı başlıyor. Düden Şelalesi ve Düden Park arası rekreasyon projesiyle yepyeni bir cazibe merkezine dönüştürüyoruz. Şehirde turizm çeşitleniyor, Tahtalı ve Saklıkent değerleniyor. Kış turizmi geliştirme projesiyle Antalya'nın altın çağı başlıyor.